Herkese merhaba sevgili takipçilerim. Sevdanın Örgü Evi YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere şiş işi, bayan yeleği, bebek yeleği yapabileceğiniz çok amaçlı bir örgü anlatacağım. Örgümüz için orta kalınlıkta yelek ördüğüm iplerden kullandım. üç numarada şişim var. Şimdi örneğimiz bakın böyle. Harika bir örgü. Dediğim gibi ister bayan yeleği, ister bebek yeleği yapabilirsiniz. Şimdi e, örneğimiz çok kolay. İki ilmek üzerinden oluşan bir model. Ben böyle yelek gibi görünsün diye önüne de lastik yaptım. Şimdi sadece örneği anlatacağım sizlere. İki örnek üzerinden devam edeceğiz. Alt ucuna sevdiğiniz, dilediğiniz lastiği yaptıktan sonra modele başlayacağız hemen ön yüzden. Şimdi parçamız burada böyle dururken biz de örneğimize geçelim. Ara ara zaten e, göreceksiniz. Şimdi bakın ilmeklerimi attım. Şöyle şişime hiç örmedim. Bakın iki şiş üzerinden. Dediğim gibi alt ucuna dilediğiniz, sevdiğiniz lastiği yaptıktan sonra modele başlayacağız. Benim şimdi lastik örmediğim için hemen arka yüzün tamamını başta ters örüyorum değerli izleyicilerim. Çünkü modele ön yüzden başlayacağım. Eğer videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, sevdiklerinizle paylaşmayı, Sevdanın Örgü Evi YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayın değerli izleyicilerim. Abone olmak ücretli değil. Şimdi bakın tamamını ters ördüm. Ön yüze geldim. Ön yüzde modele başlıyorum. Kenar ilmeğimden sonra bakın bir tane şöyle araşı ördüm. Bir tane de ilmeğimi örmeden alıyorum. Tekrar bir araşı örüyorum. Bakın ipim hep ön yüzde. Bir örmeden. Bir araşa, bir örmeden. Bir araşa, bir örmeden, bir araşa, bir örmeden, bir araşa, bir örmeden. Kenar ilmeğiyle sıramı tamamladım değerli izleyicilerim bakın. Şimdi arka yüze geldik. Arka yüzde kenar ilmeğimden sonra ön yüzde örmemişten almış olduğum ilmeği düz olarak örüyorum. Bu öre, örmüş olduğum ilmeği de örmeden alıyorum bakın. Bir düz örüyorum. Bir örmeden alıyorum. Bir düz, bir örmeden. Bir düz, bir örmeden, bir düz, bir örmeden. Yani ön yüzde ördüğümü örmeden alıyorum. Arka yüzde örmeden aldığımı da örerek devam ediyorum. Bakın. Biraz belli olmaya başladı modelim. Şimdi kenar ilmeğinden sonra bütün ilmeklerimin tamamını düz örüyorum ön yüzde.
Çok zevkli ve kolay bir örgü. Umarım videomu ben yani izlediğinizde beğen tuşuna basarsınız. Yani beğenip yaparsınız sizler de. Tamamını bakın düz örüyorum bir sıra. Yani iki ilmek üzerinde toplamda dört sıradan oluşan bir örgü bu. Şimdi arka yüze geldik. Arka yüzünde tamamını ters örüyorum. Yani arkalı önlü dört sıra sevgili izleyicilerim. Şimdi devam ediyorum yine. Sıramı bu şekilde tamamlayacağım. Kenar ilmeğiyle bitirdim. Şimdi tekrar ön yüze geldim bakın. Ön yüzde bir sıra daha modelimi şimdi dizeceğim. Aynı şekilde. Nasıl yapmıştık? Kenar ilmeğimizden sonra bir aroşa ördük. Bir örmeden aldık. Bir aroşa, bir örmeden. Bir ör, bir örmeden. Bir ör, bir örmeden, bir ör, bir örmeden. Şimdi arka yüzde de tam tersi yapıyoruz. Bakın, örmeden aldığımızı düz örüyoruz. Ördüğümüzü de örmeden alıyoruz. Yani bir düz, bir örmeden. Bir düz, bir örmeden. Çok basit bir e, örgü. Belki biraz karışık gibi gelebilir. Bir de örmeden bakın. Sıramı tamamladım sevgili izleyiciler. Şimdi örneğim belli oldu bakın. Şimdi ne yapacağız? Ön yüzden tamamını düz örüyorum. Ben iki sırada bir e, düzleri yani arası olarak kullandım modelde. Şimdi onu hemen örmüş olduğum parçada göstereceğim. Bakın düz örüyorum. Kenar ilmeğiyle sıramı tamamladım bakın. Harika bir örnek. Arka yüzünde tamamını ters örüyorum değerli izleyicilerim. Biraz hızlı geçiyorum. Arada siz örneğimi yakından izleyin. Bakın şimdi arada istediğiniz kadar genişliğini yapabilirsiniz düz örgü olarak. Ben e, arkalı önlü altı sıra ördüm. Düz örgü. Şu kısmını bakın. Şu kısmını. Arkalı önlü altı. Dilerseniz daha az, dilerseniz daha fazla ama az olmaz, daha fazla da yapabilirsiniz. Şimdi yine devam ediyorum. Bakın. Şimdi modeli yapmayacağım. Ee, iki sıra arkalı önlü ördüm. Şimdi daha dört sıra arkalı önlü düz ve ters olarak modelime devam edeceğim. Bu üçüncü sıram.
Tamamlıyorum bu şekilde bakın arasını. Yine ters örüyorum bir sıra daha. Ben şimdi modelim e, altı sıra bakın. Ama sizler e, sıkılmamanız için hemen dört sırada modelime başlayacağım. Bir model anlatıp bitireceğim değerli izleyicilerim. Şimdi ne yapacaksınız? Bir sıra daha düz gidip bir sıra ters geldikten sonra toplamda altı tane araş olacak. Bakın bir, iki, üç, dört. iki tane daha ördüğünüzde arka yüzde altı. Sonra modele hemen buradan devam ediyoruz. Şimdi bir sıra anlatalım. Kenar ilmeğimden sonra bakın bir tane araş ördüm. Bir örmeden, bir araşa, bir örmeden, bir araşa, bir örmeden bu şekilde devam ediyorum. Örmeden sıramı bitiriyorum. Arka yüzde de tam tersi yapıyoruz. Önce düzle başlıyoruz. Sonra örmeden bakın. Düz, örmeden, düz, örmeden, örmeden. Şimdi arada tamamını düz örüyorum. Bir örneğimizi dizdikten sonra bir sıra düz, bir sıra da arka yüzde ters örüp bir sıra daha örneği dizeceksiniz. Sonra tekrar arayı yapacaksınız değerli izleyicilerim. Ama ben şimdi burada videomu tamamlamak istiyorum. Aynı zaten modeli tekrarlayacaksınız. Bakın. Şimdi ne yapacaksınız? Bir sıra ters, bir sıra düz yine. Sonrasında modeli ön yüzde ters ördükten sonra ön yüzde modeli bu şekilde yapacaksınız. Umarım örneğim anlaşıldı. Bakın şöyle harika bir model. Dediğim gibi kendinize e, bebek takımları yapabilirsiniz. Çok amaçlı bir örgü. Beni izlediğiniz için herkese ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Kanalımıza abone olduğunuz için de ayrıca teşekkür ediyorum. Bizi izlemeye devam edin. Hoş kalın, hoşça kalın. Örgüyle ve sevgiyle kalın değerli sevgili izleyicilerim diyorum.